Telefonların sesini kısabilirsek sevinirim. Basın toplantısı çalmasın lütfen. Hazır mıyız? Buyurun hocam.
İyi akşamlar herkese. Çok iyi başlamadığımız bir maçtı. Aslında maçın başı golü bulduk ama çok iyi oynayarak bulmadığımız dakikalardı. Devamında rakibimiz 10 kişi kaldı. İlk yarı net pozisyon vermedik. Net pozisyona da doğru bir şekilde girdiğimizi düşünmüyorum. Yavaş oynadık biraz. Oyun yönü değiştirmede saha içi yerleşimimiz, özellikle ceza sahasından çok uzağa çıktık. Ve bence üretkenliğimiz biraz azdı. İkinci yarının başından itibaren biraz daha devre arası tabii ki bunların üstünde durduk biraz. Biraz daha hızlı oynadık. Biraz daha kanatlara özellikle yön değiştirmede doğru bir şekilde yaptık. Kanatlardan hücumlarla gitmeye çalıştık. Biraz daha hareketli ve daha çok pozisyona girdiğimiz bölümdü ikinci yarı. Bir de arada tabii ki çok net bir gol pozisyonu verdik rakibimize. Günay'ın önemli bir kurtarışı oldu. Devamında kaçırdığımız goller, hücum hamleleri, hücumda daha orijinal santraforlarımızla oynadık. Yine kanatlarda yine etkili oyuncularımızla oynadık. Maçın sonunda belki 2-0'dan sonra biraz daha rahat, biraz daha çok pozisyona girdiğimiz, daha güvenli oynadığımız, daha iyi oynadığımız bölümdü. Ama genel olarak çok mutlu musunuz oyundan? Skordan tabii ki mutluyum ama oyunu daha iyi oynamamız gerekirdi. 11-10 kaldıktan sonra özellikle sanki rakibimiz hiçbir şey yapmayacakmış gibi oynadığımız dakikalar da oldu. Az ürettiğimiz, yavaş oynadığımız demin de söyledim. Bu anlamda geliştirmemiz gereken şeyler olduğunu düşünüyorum, yerler olduğunu düşünüyorum. Ama 3-0'lık bir sonuçta günün sonunda bizim için sevindirici. Oyun olarak daha iyisini oynamamız gerekirdi.
Sinan Bey.
Tebrikler hocam.
Teşekkürler.
60. Dakikada gibi Osimhen girdiğinde 4-4-2'ye döndünüz. Şimdi Icardi de ve Osimhen de geldikten sonra bu ana plana dönüşür mü 4-4-2'ye? Kafanızda öyle bir şey var mı?
Şimdi öncelikle tabii Icardi'nin durumu ilk maçı. Yavaş yavaş onun sürelerini arttırmamız gerekiyor. O yüzden çok hızlı bir şekilde bu anlamda gitmeyi düşünmüyoruz ama süresini arttırmayı tabii ki düşünüyoruz. Bir kere onu korumamız lazım. Onun sağlığı için, onun bize en güçlü şekilde dönmesi için yavaş yavaş sürelerini arttırarak gitmemiz gerekiyor. Ama önde oynayacak oyuncularımız profil olarak tabii ki Gabriel Sara'yla oynadığımız profille diğer Sané gibi, Yunus gibi, Barış gibi, Icardi gibi, Osimhen gibi, yani forvet Osimhen, Icardi'yi sayarsak yine ikinci forvet anlamında oynayabilecek öndeki oyuncularımızdan birçok oyuncu var. Sané farklı bir profil.
Pardon, Sara farklı bir profil. Daha orta sahaya da yardım eden, oyun kurmalara katılan. Diğer profiller daha ofansif anlamda kullanabileceğimiz profiller. Bütün oyuncularımı kullanacağım açıkçası. Yani burada o bölgede bütün oyuncularımı kullanmayı düşünüyorum. Çünkü maç maç rakibin dizilişine göre, rakibin oynadığı oyuna göre, bizim elimizdeki oyuncu yapısına göre de oynayacağımız maçlar olacak. O yüzden bu anlamda değişiklikler yapabilecek bir kadro elimizde var. Önemli oyuncular var. Tabii ki hepsini oynatmamız gerekecek. Yani özellikle Şampiyonlar Ligi başladıktan sonra ki rotasyonumuz, lig ve Avrupa rotasyonumuz çok önemli olacak. Burada bütün oyuncularıma daha çok süreler gelecek. Daha çok değişiklikler bu sene yapmamız gerekiyor. Geçen sene bunu çok yapmadık biliyorsunuz. Ama bu sene daha çok bu değişiklikleri yapmamız gerekecek. Maç maç düşünüp hem Şampiyonlar Ligi temposunu kaldıracak bir takım hem de ligde de yine kazanarak devam edecek bir takımı daha net bir şekilde bu rotasyonları daha doğru bir şekilde yapmamız gerekecek. O yüzden yani direkt olarak size yani böyle oynayacağız, bu oyuncular oynayacak diyemem ama hepsini bu anlamda rakibe göre de kullanmayı düşüneceğiz.
Serdar Bey. Sinan Bey, mikrofonu verebilir misiniz?
TRT Spor Serdar Kelleci. Oyun hızı biraz dediğiniz gibi yavaştı bugün. Organizasyonu yönetecek bir oyuncu eksikliği hisseder mi Galatasaray sezonun genelinde? Tam olarak 10 numara oyuncu profilinden bahsediyorum. Burada bir orta sahaya 10 numara pozisyonda bir oyuncu düşünüyor musunuz? Bir de zemini soracağım tekrar.
Hı hı.
Bu zeminin de bu yavaş oyununda etkili olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet, aslında yani şimdi son ligi bitiriş ve bu sene başlayışımıza baktığımızda özellikle Gabriel Sara'nın o rolü oynadığını ve o rolü oynayabilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Çünkü ayak kalitesi çok yüksek. Ama daha özellikle hem son pasları hem ceza sahası çevresindeki sızmaları daha net bir şekilde onun da geliştirmesi gerekiyor. Belki bugünkü eksiklerimizden biri o pozisyon için. Barış'ın da ilk yarı özellikle çok gezdiğini düşündüğümüzde oradaki oyuncu sayımızın da çok azaldığını söyleyebilirim. Yani ceza sahasının içinde sızmaları da yapabilecek veya işte kanatlardan girdiğinizde ceza sahası üstüne yapılacak paslarda o vuruşları yapabilecek, oralara gidebilecek oyuncu yapısı elimizde var ama doğru bir şekilde yapamadığımızı düşünüyoruz. Bununla ilgili tabii ki biz kadro yapımızla ilgili düşüncelerimiz var. Elimizde de bir süre var. Bununla ilgili kararlar alabiliriz. Hep onu söylüyorum bundan önce de. Hep önceliğimiz tabii ki Sané imzasından sonra hep önceliğimiz Osimhen'in imzası olmuştu. Osimhen imzasını tamamladık. Şimdi de yine kaleci ve bir tane savunma oyuncusu Profili, yani benim istediğim profilde bir savunma oyuncusu burada hedeflerimiz var. Ama ondan sonra yani hiçbir şekilde biz oyuncu almayacağız da diyemeyiz. Transfer devam ediyor. Kadro yapımızı, oyun kalitemizi gördükten sonra önümüzde de tabii ki şu anda yaklaşık bir 16-17 günlük bir süre var Avrupa listesini verene kadar. Buradaki düşüncelerimiz de tabii ki olacak ama bunun için hem oyuncu satmamız gerekiyor. Sadece hep oyuncu almak güzel tabii ki. Keşke hep devamlı alsak yani birçok oyuncu alsak ama burada da oyuncu alırken önemli bir para ödüyoruz. Artık eskisi gibi de değil. Yani eskiden 1 lira ödüyorsanız şu anda 3 lira ödüyorsunuz oyuncu alırken. Gerçekten fiyatlar çok yükseldi. Özellikle elit oyuncu alacağınız zaman fiyatlar çok yükseldi. Burada da elinizdeki bütçeyi nereye kullanacaksınız? Kaleci var. Yine savunmaya bir oyuncu diyoruz. Onun dışındaki elimizdeki bütçeye göre de burada karar almamız gerekecek. Bununla ilgili de dediğim gibi belli bir süre var. Ondan sonra bu kararları alacağımızı düşünüyorum. Zeminler bütün Türkiye'de kötü maalesef. Yani şu anda iyi bir zemin ben görmedim Türkiye'de. Başakşehir'in olabilir. Belki orası biraz daha açık olduğu için, biraz daha hava alan bir yer olduğu için yani o maçı tam görmedim. Belki Başakşehir olabilir ama bütün statlar şu anda kötü gözüküyor. Ağır, yani yüksek sıcaklıklardan, nem oranlarından dolayı statların iyi olmadığını görüyoruz. O yüzden stadımız da toparlayacak yani böyle ufak tefek oyuncularımızın da serzenişleri oluyor. Yani bugün ilk yarı bittiğinde Lemina'nın da işte dizinde ağrı hissetmesi, ayaklarında ağrı hissetmesi, zaten çok da uzun oyunda tutmadım bu yüzden. Bu ağrılar da özellikle bu tür zeminlerde biraz da tabii ki zeminler düzelsin diye kum da atılıyor. Oyuncuların adelelerinde ve bazen dizlerinde bu sertleşmelere yol açabiliyor. O yüzden bazı oyuncularımızı korumaya çalıştık. Aynı şekilde Davinson'u da korumaya çalıştık. Devre arası yine ufak tefek ağrılarını hissettiğimiz iki oyuncu Davinson ve Lemina'yı da onları korumaya çalıştık. Onun yanında düzeleceğini düşünüyorum zeminin ama hava sıcaklıkları tabii ki çok yüksek. Belki milli takım arasından sonra zeminlerin daha toparlayacağını düşünüyorum.
Berk Bey.
Berk Göle, Vole. Hocam, savunma hattına bir transferden bahsettiniz. Profil olarak sağ bek oynayan stoper isimleri geçiyor, sol ayaklı stoper isimleri geçiyor. Tercihiniz nasıl bir profil olacak burada?
Şöyle tabii bizim iki tane şu anda daha çok geçen seneden beri oynayan Davinson ve Abdülkerim, yani o yükü geçen sene en çok onlar çekti. Onun yanında işte Kaan'ı zaman zaman bugün oyun devamında kullandık. Arda bu sezon başı iyi maçlar oynadı. İlk maçta bir yarım saat onu kullandım. Arda da bizim için iyi bir seçenek oldu orada.
Yani aradığım profil hep daha önce de söyledim. Yani belki hem sağ bekte de değerlendirebileceğimiz hem stoper oynayabilen ve iki tarafta da oynayabilen oyuncu. Yani direkt sol ayaklı bir oyuncu aldığınızda sadece bu oyuncu iki sol ayaklı oyuncu genelde çok tercih edilmez o yüzden veya onlar alışık değildir. Yani sol ayaklı oyuncular sağ tarafta oynamaya alışık değillerdir. Bu sağ bek için de bu geçerlidir. Yani sağ ayaklılar solda oynar, stoper de bek olarak da oynar ama sollular daha dominant ve sola daha yatkın oldukları için o yüzden yani sağ ayaklı bir oyuncu düşünüyorum ki yani burada zaten hem sağ bek hem sağ stoper hem sol stoper hepsini birden oynayabilecek bir oyuncu. Burada dediğim gibi iki tane stoperimiz var. Onlara bir şey olduğunda da kullanabileceğimiz bir oyuncu. Bu anlamda bakıyoruz.
Son soru Emrah Bey.
Emrah Kayalıoğlu, gol var mı? Hocam transferle ilgili düşündüğünüz isimlerde 12 artı 2'nin o artı 2 yabancı kontenjanında değişiklik düşünüyor musunuz? Yabancı kontenjanının artması da gündemde bir yandan. O konudaki arzunuz, talebiniz, düşünceniz nedir?
Evet. Evet, kulüplerin böyle bir isteği oldu. Yani 12 artı 2'ye 2 de hem tribüne çıkacak hem içeri girebilecek. Yani 14 artı 2 ama o 14'ün ikisi tribüne de çıkabilecek oyuncular olabilir diye bir kulüplerden bir istek oldu. Bununla ilgili alınacak karar tabii ki bekliyoruz. Bugün mesela 10 yabancımız vardı kadroda. Yani burada da en az 2 tane daha yabancı aldığımızda düşündüğümüzde 12 yabancıya ulaşıyoruz. Artı 2'de de yine Jelert ve Yusuf var elimizde. Onlarla ilgili de karar vermek zorundayız açıkçası. Onların gelişimi için de yani burada kalmaları mı, gidip oynamaları mı daha doğru olacak? Buna karar vermek zorundayız. Ama demin de söyledim, yani önümüzde bir iki haftalık bir süre var. Burada da imza için yani bazen çok sürpriz şeyler de sizin önünüze gelebiliyor bu anlamda. Yani bunu orta saha, işte demin de söylediğiniz gibi farklı mevkiler için de, farklı mevkiler oynayabilecek oyuncular için de söyleyebiliriz. Yani bu 2002 üstü de olabilir, farklı bir rolde de olabilir. Ama burada transfer ilerledikçe, yani bu son iki haftaya girdikçe, önümüze isimler geldikçe burada daha net kararlar vereceğiz ama yani artı 2 bu şekilde kullanabileceğimiz oyuncular da olabilir.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.